Şirketin patronu çalışanının önüne kalın bir tomar nakit para koyar ve şöyle der. Eliza, burada epey bir süredir çalışıyorsun ama hiç maaşını sormadın. Bu yüzden artık hesabını kapatmanın zamanı geldiğini düşündüm. Eliza sakin bir şekilde cevap verir. Peki efendim. Patron sekreterine döner ve Eliza'nın maaşını hesaplamasını ister. Sekreter kontrol eder ve başlar. Efendim, aylık maaşı kırk bin olarak hesaplarsak, ancak Eliza araya girer. Hanımefendi elli bin olacaktı. Patron şaşkınlıkla sorar. Ne dedin? Eliza tekrarlar. Efendim, aylık maaşım elli bin rupiydi. Patron sertçe karşılık verir. Aklını mı kaçırdın? Teklif mektubunu okudun mu hiç? Bu şirkette hiçbir çalışana elli bin maaş verilmedi. Masum Eliza patronuna inanarak sessizce der ki, tamam efendim, siz öyle diyorsanız kırk bin. Sekreter devam eder. Eliza, dört ay çalıştın. Aylık kırk binin üzerinde toplam yüz altmış bin rupi eder. Şimdi pazar günlerini düşersek, Eliza yine araya girer. Ama hanımefendi, pazar günleri zaten tatil. Patron sert bir şekilde cevaplar. Ne saçmalıyorsun? Bu ofiste herkes bilir ki pazar günleri için ödeme yapılmaz. Eliza sessizce kabul eder. Sekreter devam eder. Toplamda on altı pazar ve sekiz izin günü var. Eliza düzeltir. Hanımefendi, sadece altı gün izin aldım. Sekreter cevaplar. iki günde hastalık izni aldın. Hatırladın mı? Eliza başını sallar. Evet ama o günlerde evden çalıştım. Patron araya girer. Evet, işini kontrol ettim. O iki gün kodlamayı mahvetmişsin. Ben de iki günümü ayırıp düzeltmek zorunda kaldım. Üstelik müşteri şikayetleriyle uğraştım. Bu yüzden dört günlük maaş kesiyoruz. Eliza üzgün bir şekilde sadece peki efendim der. Sekreter devam eder. Toplamda yirmi altı gün izin görünmekte. Ayrıca yedi gün ofis etkinlikleri ve altı gün patronun kutlama partisi vardı. Eliza der ki, ama hanımefendi, o dönemde sekiz proje tamamladım. Patron cevap verir. Sana bunu yapmanı biz söylemedik. Hangi işe ne zaman başlayacağına sen karar veremezsin. Sen bu şirketin patronu değilsin. Eliza yine sessizce kabul eder. Sekreter devam eder. Ayrıca şirkete ait çay, atıştırmalık ve servis hizmetlerinin bedelini de ekledim. Eliza sorar. Ama hanımefendi, bunlar şirketin sağladığı yan haklar. Neden kesiliyor? Patron soğukça yanıtlar. Servis senin güvenliğin için. Eğer bu tür hizmetleri ücretsiz sunarsak günün birinde şirketi kapatmak zorunda kalırım. Sekreter ekler. Efendim, ayrıca bir aylık maaş avansı da almıştı. Eliza hemen karşı çıkar. Hayır hanımefendi, ben hiçbir zaman maaş avansı almadım. Ama patron sertçe araya girer. Aldın. Çok iyi hatırlıyorum. Kardeşinin sınav masrafları için yirmi beş bin borç almıştın. Tüm hesaplamalardan sonra sekreter der ki, efendim kendisine ödenecek ne tutar bin rupi. Patron hemen Eliza'ya bin rupiyi uzatır. Eliza sessizce parayı alır ve teşekkür ederim efendim der ve çıkmak üzere döner. Patron onu durdurur ve der ki, sadece bin rupi için teşekkür mü ediyorsun? Eliza, sen zeki bir kızsın ama çok da masumsun. Bu yüzden yaptığın işin yanında sana hayatı öğretmek de benim görevim. Devam eder, eğer biri sana haksızlık yaparsa, ister patronun olsun, kendini savunmalısın. Masumiyetine kimsenin zarar vermesine izin verme. Son olarak der ki, merak etme, tüm maaşın hesabına yatırılacak. Eliza gülümseyerek içi rahatlamış şekilde mutlu bir şekilde ayrılır.